Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben videolarımda kesinlikle siyaset yapmaya veyahut da siyaset konuşmaya karşı olan insanlardan biriyim. Bugün önemli bir gün olduğu için ve 13. Cumhurbaşkanı seçeceğimiz için iki video şeklinde bir siyasetle ilgili video yaptım. Türkiye'de gerçekten siyaset konuşmak hangi taraf olursa olsun linçler kaçınılmaz durumda. Lütfen bugünkü videomu izlerken Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yapmış olduğum videoyu da izledikten sonra bugünkü videomu da karşılaştırarak ona göre yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Şimdi neden tekrardan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı iken tekrardan Cumhurbaşkanı olması gerektiğini ve neden kazanması gerektiğini sizlere bu videomda açıklama yapmak gereği duydum arkadaşlar. Şimdi hep beraber videoma bir göz atalım. Şimdiki Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın neden tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi gerektiğini ve neden bunu başarması gerektiğini sizlere bu videomda tarafsız olarak anlatmaya çalışacağım. Türkiye bu zamanlara kadar boşu boşuna gelmedi arkadaşlar. Türkiye 40 yıldır hemen hemen yaklaşık olarak PKK ile uğraşıyor. Pek çok yani savaşlarımız var. Milyarlarca dolar buralara para harcadık. Hangi batılı ülkeler, Avrupa ülkeleri, Almanya olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun, İtalya olsun herhangi bir terör örgütüyle uğraşıyor? Kimse uğraşmıyor arkadaşlar. Biz bu zamanlara kadar gelebilmek için, bir PKK'yı yok edebilmek için kaç milyar dolar para harcadık bilemezsiniz. Yani bazı ülkeler bizim bu harcadığımız para kadar ekonomilerine katkı sağlayamamışlar bile. Bizler bu savaşa girmeseydik, bizler bu uğraş içerisinde kardeş kardeşe girmeseydik pek çok ekonomik kalkınmada da önde olabilirdik. Biz ne yaptık? Gittik başörtüsüyle uğraştık. Biz Kürt, Alevi, Sunni kavgasıyla uğraştık. Herkes gemiler, uçaklar yaparken bizler gittik birbirimize girdik. Yani saçma sapan şeylerle uğraştık durduk. İnsanlar teknolojiyle uğraştı. Herkes Avrupa ilerlerken bizler ilerleyemedik. Bizler Avrupa için güzel pazarlar olduk ve Recep Tayyip Erdoğan gelerekten bunu kısa bir sürede tersine çevirmeye çalıştı. Baktığımız zaman batılı ülkelerin çoğu Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesini, yerine başka kişilerin gelmesini istiyorlar. Bizler bu zamana da boşu boşuna gelemedik. Pek çok engelleri, zorlukları aşaraktan geldik ve bu zamana kadar geldik. Bu zamandan sonra artık birlik beraberlik olma zamanımız ve daha da güçlü olmanın zamanı.
Ne oldu? Yeraltı kaynaklarımız yavaş yavaş çıkmaya başladı. Her şey daha da güzel olmaya başladı. Tam toparlandık derken tekrardan yıkılmamamız gerekiyor. İngiltere ne diyordu? Batılı ülkeler ne diyordu? Türkiye'yi soldurmayın. Yeri geldiği zaman sulamayın. Fakat büyümeye başladığı zaman onu ne yapın? Kesin, biçin, fazla büyümesini engelleyin diyorlardı. Recep Tayyip Erdoğan gelerekten bunların pek çok konuda engeller oldu ve artık onların istemediği gibi biz birer güçlü ülke olmaya başladık. Türkiye 100. yıla girdi ve bu önümüzdeki yıllarda daha da güçlü zamanlar bizleri bekliyor. Bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrardan kazanması gerekiyor ve bunu da gerçekten kazanması gerektiğini düşünenlerden bir tanesiyim. Şunu demeden de geçmek istemiyorum. Türkiye'de siyaset yapmak veyahut da siyaset konuşmak, siyasetle ilgili fikirlerini belirtmek gerçekten çok zor. Çünkü hangi kesim olursa olsun, hangi partiyi tutarsan tut, iktidardaki olsun veyahut da iktidarda olmayan muhalefet bir partisini tutsanız linçlere maruz kalıyorsunuz. Maalesef böyle bir ülkede olmamamız lazım. Böyle bir ülke vatandaşı olmamamız lazım. Herkes burada düşüncelerini özgürce söylemesi lazım. Yani isteyen istediğini yapabilir. Türkiye'de şunu ben çok isterdim. İktidardaki partiden ziyade muhalefet partisinin iktidardaki partiden daha da güçlü olmasını isterdim. Neden derseniz ne kadar güçlü bir muhalefet varsa, ne kadar sağlam bir muhalefet varsa iktidardaki partiler veyahut da iktidardaki olan hükümet yanlış yapma olasılığı az olur. Çünkü benim güçlü bir denetlenmecim var. Benim yaptığım en ufak bir açığı görebiliyor. En ufak bir açığı yakalayabiliyor ve ona göre ben açık vermeden, yanlış yapmadan her şeyi en kaliteli, en uygun, en nizami şekilde yerine getirmem gerekiyor diye düşünmesi gerekiyor. Türkiye'de onun için muhalefetin güçlü olması, yani denetlemecinin güçlü olması gerekiyor. Muhalefet burada müfettiş gibi yani. Denetlemeci konumunda oluyor. Muhalefet zayıf olursa, denetlemeler, müfettişler, araştırmacılar zayıf olursa iktidardaki hangi parti olursa olsun o gücünü kullanaraktan hele olsa ben de kimse takip etmiyor diyerekten pek çok rüşvetleri yiyebilir, pek çok konularda daha çok yani çalabilir. Bunları söylemek istemiyorum. Pek çok konulara girebilir. Bunun için bizim öncelikle muhalefetimizin güçlü olması gerekiyor. İktidardaki parti hangisi olursa olsun muhalefetin güçlü olması gerekiyor. Her zaman ben değişiklikten yanayım. Muhalefetin güçlü olmasından yanayım. Türkiye için neyin iyi olacaksa o taraftan olmasından yanayım.
Ben ne demiştim? Hatay'da yaşıyorum. Medeniyetler şehrinde yaşıyoruz. Burada Ermenisi de var, Alevisi de var, Musevisi de var, Hristiyanı da var, Kürdü de var, Arabı da var, Lazı, Çerkezi, Aydınlısı, Muşlusu hepsi Hatay'da mevcut. Dükkanlarımız, evlerimiz yan yana. Birbirimizle komşuyuz. Birbirlerimize kız alıp kız veriyoruz. Ama nedense Hatay gibi devletler, milletler olamıyor. Gerçekten Hatay medeniyetler şehri olan bir yer. Pek çok kişinin buraya gelip buraya görmesini isterim. Benim komşum Hristiyanı da var, Alevisi de var, Ermenisi de var. Yani her çeşit insanı var. Ama hiçbir zaman birbirimize o gözle bakmadık. Sen bundansın veyahut da sen şunlardansın diyerekten birbirimizi bir kin gütmedik, ikilenceye bırakmadık. En ufak bir şeyde birbirimize yardım ettik. Dükkanlarımızı emanet ettik. Namuslarımızı emanet ettik. Namus aldık, namus verdik. Kapılarımızı açtık. Beraber aynı sofrada yemek yedik. Bu neyin savaşı bilmiyorum. Türkiye pek çok konuda savaş verdi. Yetmez mi savaşlarımız? Sağ sol olaylarımız, Kürdü Alevi olaylarımız yetmez mi? Hepimiz kardeş değil miyiz? Neden bu kötü günlere giriyoruz ben anlamış değilim. Siyaset bu değil arkadaşlar. Siyaset Türkiye'nin menfaatine olan şeylerin yürütülmesi demek. Ben bunu istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan da kazanması gerekenlerden biri. Çünkü o da aynı Kemal Kılıçdaroğlu gibi kaybettiği zaman pek çok şeyini kaybedecek. Milletvekili gidecek, siyasete gidecek, pek çok konuda yok olup gidebilir. Bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan'ın bu siyasette, yani bu Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kazanması, yarım kaldığı şeyleri tamamlaması, eksiksiz, hatasız bir şekilde bitirmesi ve milletine ben bunu bakın size söz verdiğim gibi yaptım, eksiksiz yaptım, siz bizlere zaman verdiniz, bizleri bir defa daha seçtiniz, ben sizlere mahcup etmeyeceğim demesi gerekiyor ve yerine getirmesi gerekiyor. Türkiye'nin daha gelecek çok güzel günleri var. O parti bu parti fark etmez. Bizim için olan Türkiye arkadaşlar. Biz devletiz. Biz Türkiye'yiz. Alevisi, Sunnisiyle, Hristiyanı, Müslümanı kim olursa olsun burada hep beraber yaşıyoruz. Devlet biziz arkadaşlar. İktidara kim gelirse gelsin biz onlara sadece geçici bir süreliğine koltuğu veriyoruz ve geri de almasını bilen bir milletiz. Onun için Türkiye'nin güzel bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Ve bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı kazanması gerekiyor. Kazandığı takdirde verdiği sözleri yerine getirmesi gerekiyor. Son bir şansı var. Bu kadar zamanda iktidarda kaldı ve son bir artık 5 sene aldığı zaman da bana biraz daha zaman verin, ben bunları eksik kaldı yapamadım deme şansı da yok.
Gerçekten zor işlerden bir tanesinin altına girdi. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Şu an videomu birkaç saat önceden hazırlamış oldum ama yayınlayamıyorum. Çünkü yayın yasakları olduğunu biliyorum. Yayın yasakları kalktıktan sonra videom yayında olacak arkadaşlar. Sizleri de videomu desteklemesini, kanalıma abone olmalarınızı rica ediyorum, bekliyorum. Yeni videolarımda tekrardan sizlerle görüşmek üzere diyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni bir videomda tekrarla sizlerle birlikte olmak üzere diyoruz.